Sefer farklı bir boyut olsun.
Aynen, o benim tıraş olmam lazım ya. Gece gidip tıraş olsam mı acaba ya? Şu yanları bir aldırayım yani.
Hayır, öyle bir şey yok.
Semt model olmuyor kral yani artık.
Öyle bir şey yok.
Semtte yakışmaz bu tarz modeller yani, anlamıyorsun sen yani. Ah.
Gene küçük bir şey mi koysam ya? Harikadan koyayım ya.
Ah.
Altı tane harika olsun.
Ayağım ağrıyor ya. Çok fena ağrıyor ya.
Öpeyim geçsin.
Gerçekten mi?
Hmm.
Nasıl geçecekmiş peki?
Öpünce işte bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu yayın bittikten sonra bizim ne işimiz var?
Çok işimiz var ya. Abartma.
Ama ben daha duş alacağım bak halime.
Oo.
Böyle mi yapayım işlerimi?
Yok mu bir işimiz bizim orada da?
<laughs>
<laughs>
Atilla Mert teşekkürler.
Sen duşmuş falan alırsın o sıra, ben o sıra şey yaparım. O diğer işlerime bakarım yani, o işlere bakmak zorundayım biraz. Ondan sonra ne yaparız? Devam gel.
Bak.
Ya var sen nasıl bir insansın ya? Yemekten soğuttun ya.
E, açıkta bekliyorlar öyle, al bunu.
Tamam işte kurban oldum. O zaman kapat.
Kapatıyorum zaten. Arkadaşlar saçımda yumurta kırıldı ya.
Ver bakalım.
Alex kırdı. Siz kaçırdınız tabii o kısmı. Arkamdan ağlar mı? Yiyeyim mi? Bunu da alalım beyefendi. Hülya Mizgin gibi maşrafadan su içeceğim şimdi bak. Çıldırtmayın lan beni.
Oy блядь.
Yumurta aynen bir şey olmaz ya. Ama o kadar duş almıştım ve saçım çok yoğun olduğu için ben bunu nasıl kurutacağım tekrar yani.
Kurban oldum. Sen istiyorsan şunları bir al bakayım. Telefonu da al.
Hmm, bunu mu?
Aha.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yemeğinizi yediniz mi? Kız saça kırılmaz, havaya kıracaktın yumurtayı. <laughs> Kova mı içiyorsunuz? O nasıl bir kelime?
Tamam gel.
Yok biz artık alıştık arkadaşlar. Yumurtaya. Ondan dolayı.
Kız ne yapıyorsun yerde ya?
Hı? Yayın yapıyorum işte.
Lan normal bir şekilde geçip yapsana.
Ne haber, iyi senden ne haber canım? Sevgiliyiz, evet, yakışıyor muyuz yoksa? Abla çok güzelsin. Sen güzel bak bakıyorsun bir tane. Kurban olurum sana ya. Son videoya Bahar Kalp Alex yazanların yorumunu yemin ederim beğeneceğim. Zaten beğenmiştim. Yayını kapattıktan sonra bir daha beğeneceğim. yirmi yedi yaşındayım bir tanem. Abla vallahi çok güzel.
Oh.
Siz güzel bakıyorsunuz aşklarım. Saçlarımı niye kestirdim? Üf, ya yazın çok sıkıntı ya. O kadar uzun. doksan beş santimlik saç.
Arkadaşlar, son videoların altına, Bahar'ın paylaştığı videoların altına kim en çok yorum atarsa takibi alıyorum. dört beş kişiyi takibe alacağım, haberiniz olsun. Artı buradan arkadaşlar yayını kapattıktan sonra kesinlikle Instagram'a gelin. Kaçın Instagram'a, çünkü biz burada bazen yayın yapmayıp da ya Instagram'da Bahar açıklama yapar ya.
Furkan teşekkürler.
Bahar'ı takibe alın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arada Instagram'a da bakın yani. Instagram'dan güzel. Bu arada ben cevap veriyorum Instagram'dan insanlara, yazanlara. Bahar Celebi dokuz yüz doksan dokuz.